Artık kamaramdayım, yerleştim. Dışarıda harika bir hava var. Deniz muhteşem. Uzakta da olsa çok güzel bir gökkuşağı görüyorum. Kore'den Avustralya'ya doğru seferdeyiz. 12 gün kadar süren bir sefer bu ve varışa bir haftalık yolumuz kaldı. Gemi ne kadar az sallanırsa ben o kadar mutluyum. Bu sefer boyunca neredeyse hiç sallanmadık. Gemide sefer boyunca manzara genel olarak hep böyle ve neredeyse hiç değişmiyor. Değişen tek şey hava olayları. Hele de uzun bir okyanus seyrindeysek bazen günlerce bu hava olayları dışında başka hiçbir şey göremiyoruz. Ben bu gemide misafir olarak bulunuyorum. Eşim denizci, benim de denizci belgelerim var, gemi adım cüzdanım var. Bununla ilgili eğitimleri aldım yasal olarak gemide bulunmak adına. Ama işim denizcilik değil. Zaten öyle olsaydı herhalde bu videoları çekmeye fırsatım olmazdı. Gemide bir süre yaşadıktan sonra sanırım bana en tuhaf gelen şeylerden bir tanesi dünyanın ne kadar büyük olsa da bir anda küçülmesi. Bir taraftan da mevsimlerin çok hızlı bir şekilde değişmesi. Özellikle eski fotoğraflarımdan bunu net bir şekilde görüyorum. Bir gittiğimiz yerde kış, diğer gittiğimiz yerde yaz. Ama şu an dışarıdan görünen manzara harika. Dediğim gibi günlerce hiçbir şey görmeden gittiğimiz zamanlar oluyor. Ne bir kara parçası ne de bazen başka bir gemi. Aynı kamerayı kullanmama rağmen denizin tonlarının havanın tonlarına göre nasıl değiştiğini, nasıl masmavi olup birdenbire turkuaza dönüştüğünü videolarda bile görmek mümkün. Bir gemi ya da bir kuş görmek bu yüzden ilginç bir şeye dönüşebiliyor. Şu anda da güvertede martıya benzer kuşlar uçuyor. Bu mesafede gözümle hepsini görüyorum ama kameradan maalesef ki görünmüyorlar. Gözlemlediğim kadarıyla suyun üzerine çıkan uçan balıkların peşinde bu martılar. Yani umarım martıdır. Uçan balıkları bu uzaklıktan bile seçebiliyorum. Muhtemelen literatürdeki adı bu değil ama ben en azından bildiğim dille devam edeyim. Buradan onları izlemek bile keyifli. Ben bunları kameramda lumbuzumun ardından çekiyorum. İşte bu benim lumbuzum. Yani gemideki pencere. Bu da lumbuzumun perdesi. Bu arada kamera düzenlemelerim devam ediyor. Bu anlamda boş kutular benim için oldukça kullanışlı. Malum gemide her an her şey bulunmuyor. Her şeyi değerlendirmek lazım. Bu video 2023 Ekim sonu çekildi.